Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de PES iki bin yirmi bir ceza sahasına girmeme challenge videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, Goretzka yerine yani bıraktım Modric'i çünkü çok fazla kaçıyor ve doksan sekiz bu. O yüzden öyle yaptık. Campbell çıkarttık ondan sonra benim de yine taktiğimle. Ondan sonra şey çıkarmıştık. Neredesin sen? Stoper çıkardık Tomiyasu'yu Japonya'dan. Ve bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de bir gol atın var bu kulüp challenge oynuyoruz. Rakip Arsenal. Hadi bakalım Arsenal'ı yenersek bir gol atın tamamlanıyor. on altı bin G P oluyor Arsenal'ın stadyumunda. Yani bilmiyoruz şimdi ne olacak. Van Dijk aşağı bakıyorsun. Tamam. Ceza sahasına girmeme çalış zaten. Hmm, tamam kaleci kolay, forvet bizi biraz zorlayacak. Olsun. Biz zorları severiz. Biz de Ronaldo çap çak çak. Adam füzeci. Oğlum Manchester United'daki attığı golün aynısını PES'te attı bu adam. Allah Allah. Hadi bakalım. Onları stadyumu Arsenal. Teknik hocamız onlara bir şeyler verdi. Yani maçımız başlıyor. Ve başladı. Bıraktı White. White. Ronaldo alamadı. Johan Sancho. İlkay Gündoğan Neymar'a geçer mi? Saka. Ay. Saka'ysa zor olacak. Şu Saka sihirbaz. Kır oğlum onun bacağını. Modric öyle şeyler. Ya ay takım arkadaşı bacak arası attı bu çocuk. Casemiro. Şuradan Ronaldo'yu vermesem. Sancho. Hey, lan zaten ceza sahasının içindeymişim ya la. Bilerek vurdum, ceza sahasının içindeymiş. Tabii alıştık ya. Direkt al Neymar. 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 Lan ölü yaprak vurdu. Ebu çivi gibi çaktı. Kedrik. Saka. Oğlum hadi Goretzka bacağını kırıyor. Modric öyle yapmıyor. Modric o kadar nazik. Goretzka. Hop. Şu bir. Şu iki. Lan golle gelseydi üç. Şimdi orta açmalıyım. Yok artık orta açmayacağım.
Ya benim neden sol elimle denemedim ki ben? Ben sol elimle atardım. Attığı yerde şey attı lan. Emegare'nin olduğu topa. Gel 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 gel. Uf. Hayır hayır. Alexander Arnold hayır. Anam gözümü ah, gözüme toz kaçtı. Hocam gol mü yedik? Hadi. Ah, yememişiz lan. İşte, tiki taka yapmalıyız. Tiki taka. Şey, ben de aynı Mbappe Hakimi'nin aynısını yapıyorum. Diyorlar ya tiki taka. Hoppa. Tu. Bir an Neymar zannettim kendimi. Herhalde neden almıyorsun? Geri zekalı neden almıyorsun? Seni kaldıracağım. Senin yerine Davis geçecek. Ay yok da Roberto Carlos geçecek. At. Anam offside. Vurmuyorum. Ay Ronaldo abimiz. Ya nereye atıyorsun Ronaldo ya? Ta babaannemin oraya. İşte babaannem Ronaldo'yu tehlikeli vurur. At. Ramos. Neymar. Neymar artık bir şutun düzgün olsun bak. Tam düzgün açıyorsun, tam gol sandığım an gidiyor bu maç. Ramsdale. Neyse. Oyuna füzeciyi alırsak biter, Kuat'ı alırsak. Taça atıyordu. Saka'dan şaka yapıyoruz. Başlayalım direkt. Çok oyun oynadık. Şimdi başlamıyoruz. Kral gir oyuna. Gir. Kim biliyor musunuz? Thiago Forlan. Gir. Ronaldo oyuna girsin. Tamam, Ronaldo fazla füze atıyordu ama bu daha da fazla füze atıyor. Bu adamın ne golleri var ne golleri. Bu adam hikaye yazdı lan. Hikaye yazdı bu adam. Bu adam en iyi füzeci. Füze manyağı yapıyor. Füze manyağı yapar. Milli diken manyağı yapıp füze atar. Yemin ediyorum bak. Hadi Ronaldo da atıyor da. Ama Forlan daha fazla atıyor. Öyle yani.
Forlan'ın füzeleri iyi plasesi. Ceza sahasına girmeme çalıştı. Alıp vurmayacaktım biliyor musun? Forlan. Ay. Adamsın. Çok kötü vurdu ama bu. Hadi bak şurada görüyorsunuz değil mi bak. Şurada aldı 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 aldı. Ters ayağıyla vurdu. Şurada. Dengesini kaybedip ay sağla vurmuş. E tabi oradan çekince falsoyu vermemiş. Atmış. Hocam hop hop oyuncu değişikliği hop hop hop. Hop. Sancho senin çalımını beğenmiyorum bak. Sana diyorlar ki sihirbaz. Çok sihirbazsın kanka ya. Çok özür dilerim. Casemiro. Mira ne ya? Casemiro onun adı mı? Mira ne ya? Mina. Ya ben çok fazla bastım ya. Ölü yaprak deniyorum hep. Ölü yaprak deyince de iki kere basmayı unutuyorum tabii. Basıyorum, ne yapayım. Tamam birazcık eğlendik, güldük, eğlendik. Tamam şimdi başlasın eğlencemiz. Hiç taç atmadı lan bunlar. Ya taç demeyedim. Allah Allah hiç taç atmadılar dedim biz attık. Goretzka. Hayır al. Offside yok. Geri çektim offside'ı. Önüme geçme artık seni belam. Bunlar farklı farklı hareket yapıyor ama olsun. Çok kötü pas. Ay lan iyi pas. Tamam tamam özür dilerim. Siz bu adamı dinleyin bak. Füzeye bak. Şurada çok güzel bir asist oldu sanırım. Ramos attı. Bir vurdu ölümüne. Tamam benim. Geldi geldi geldi. Hop. Bu arada bunu başlığa yazmayacağım arkadaşlar. Çünkü yani başlığa ceza sahasına girmeme challenge yazacağım.
Neymar'dan da beklerim ya. Ümit'ten bayağı atıyor. Bizde de atar bence. Adam kaç tane takımda oynamış. Yani atacak halde değil yani. Kaç tane takımda oynuyor adam. Ay. Sihirbaz. Topu bile yok ediyor bu adam. Hocam taç. Hocam taç. Onu o Courtois. Onu bak o kalede dondurma olsaydı oradan yiyemez. Alexander Arnold. Bırak. Ebenin nikahına bıraktı ya topu. Goretzka. Bırak. Sen de bırak oğlum. Yani Neymar'a bırak. Geri zekalı Gündoğan. Senin hiçbir pasın geçmedi şu an. Hiç. Hiçbir pas geçmedi. Lan geçsin artık senin pasın. Senin pasın kaç? bir sıfır yendik. Şimdi ikinci maça geçelim. Haydi bakalım. Geçelim şu ödüllerimizi. Ve şimdi ikinci mücadele. Arkadaşlar ikinci mücadeledeyiz. İki gol attı. Ve Fashion Bayern Münih geliyor. Gerçekten kadroyu tanırsınız onların. Belki çok yaklaşabilirler. En çok şunlardan korkum var. Bir de Lewandowski, Lewandowski'den. Ama en çok korktuğum ne var? Çünkü her şutu kurtarıyor bu adam. Bu adam ne? Böyle delirmiş. Delirmiş. Deliriyor aga, delirmiş. Delirmiş. Ama olsun yine de Ronaldo abimiz atacak. Ronaldo diyor ki tamam ben sıkıntıları çözerim diyor. Ve Kablonet Stadyum'dayız. Türk Telekom Stadyum diyecektim. <laughs> Kırmızı formalar. Ve başlattı. Evet bıraktı. Goretzka. Goretzka. Birazcık yavaş. Oy. Oy. Yavaş. Bacak arası deni de olmadı. Ama da attı ama orada yakaladı tabii, yemedi onu. Ceza sahasına giriyoruz. Hayır. Ama ne var, tutar ya hepsini bence. Adam Mbappe'nin şutunu kurtardı. Ronaldo'nunkini kurtardı. Messi'ninkini kurtaramadı. Ama Ronaldo atarsa belki kurtarır. Bak, bak Neymar atamadı mesela, orada atmadı yani ceza sahasına. Bu arada arkadaşlar cezamız şu: eğer ceza sahasına girersem bir tane Legend siliyorum. Bunu yapıyoruz. Ceza sahasına gidiyor sonuçta. <laughs> Allah'ım inşallah olmaz, amin.
Oy Puyol. Yavaş bebe. Git. Wow hocam Müller. Müller. Senin de Müller. Üzüm yaparım seni Müller. Seni şurada üzüm yaparım. Müller. Adın artık üzümler olur. Lewandowski hayır hocam hayır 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 işte bu. Hop. Oh şükür bir pas geçti. Bu da geçmezse artık seni... Ay. Geç. Allah'tan atamadı. Seni de sileceğim Ramos. Oha lan oha. Çüş hocam faul. Öl. Yaşla. Yaşlı. Moruk. Çüş. Oha. Hocam el sandım lan bir an. Kafa atmış. Ne ver keşke bizde olsan. Keşke bizde olsan. Keşke keşke. Hop. Ay Goretzka sen de iyi ki bizde varmışsın. İyi ki doğdun Goretzka. Hadi lan. O kurtağı orada bekliyor diye neyse. Füze abimiz girsin bakalım ve yanına da forvet girsin bakalım. Öncelikle birincisi forvet. İkincisini söyleyeyim mi? Çok şaşıracaksınız. Bilin bakalım kim. Değil. Hayır. Bu. Gir bebeş. Gir. Yargını dağıt. Özledik seni be. Gel oğlum. Şimdi Guatlar oyuna girdi. Bakalım ne yapacak Guatlarımız. Hop. Ya. Görüşürüz. Bakın. Oha lan.
Offside hocam yani. Adam iki bin beş yüz yirmi beş litre koşuyor. Koman. Hayır Koman. Hocam bu olmamalıydı. Hocam hayır hocam Goatları oyuna almak yok hocam. Tamam tamam. Ya çalım atsana. Hocam offside. Allah! Nasıl lan? Nasıl lan? Aa. Oy lan şansıma tüküreyim ben. Füzecim. Lan. Oğlum bak şu Manuel Neuer çok sıkıntılı. Abicim. Al oğlum Mik'in. Alamadı. Mik'in bunu da mı alamıyorsun? Müller. Adam. Bak şu topu nasıl sektiriyor lan bunlar. Adam. Ya nereye atıyorsun ya? Kim attı o pası? Hernandez mi attı? İki gol atımı tamamlayamayacağım ben sanırım. Wow hocam wow wow. Gel lan buraya. Hocam hocam. Çıkart bu yol. Haydi. Bir gol atak lan bari. Bir gol lan. Bir gol. Bir gol yeter lan. Bir gol. Bir gol. Bir gol lan. Hadi çocuklar haydi haydi Casemiro'yu bırak. Lan geri zekalı Ramos'a ne bırakıyorsun? Oy. Hayırdır birader diyor Goretzka. Ben varım diyor. Benden başka diyor kim var diyor. Uçuş çuş. Adam öldü. Kaleci kendini bırakmış böyle. Attım oraya. Goretzka düştü. Sen ne kadar malsın. Kurtu. Ne kadar malsın. Lan geri zekalı kurtarsana. Vursana şutu.
Yok ya, beraber bitti. Neyse. Maçın adamı Goretzka. Kardeşim Goretzka bizde de var. Ne yaptım? Neyse. Tu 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 tu. Ya of. Neyse, evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Neden iyi bir maçlar attık. İyi şeyler oldu. Hepinizi çok seviyorum. Ve bye bye.